Spor sadece bu mudur? Psikoloğa gittiğinizde ya da yaşam koçuna gittiğinizde size sorulan soruların arasında spor, egzersiz yapıyor musunuz var. Neden herkes sürekli spor yapmamızı istiyor? Sadece işte fit olalım, kaslarımız kuvvetli olsun diye mi? Hayır, değil tabii ki. Spor, serotonin ve endorfinin doğru bir şekilde salgılanmasını, sürdürülmesini, beyne taşınmasını sağlar. Yani mutluluk hormonlarını sürdürür. O yüzden kendinizi daha az stresli, daha enerjik, daha istekli ve daha rahat, gevşek hissedersiniz. Dolayısıyla bir gerginliğiniz varsa o endorfin ve serotonin sizi çok güzel taşıyacak, çok güzel şifalandıracaktır. Bu yüzden de spora şu gözle bakın. Spor illa mekik çekmek, koşmak falan değil ki. Sizin durumunuz neyse onun bir tık azıcık ilerisine gittiğinizde zaten vücudunuz o tepkiyi verecek. E bundan yararlanmamak olur mu canım? Ne kadar güzel bir şey. Hepimiz yararlanalım. Bunun gibi farkındalık videolarını seviyorsanız lütfen kanala abone olun ki her gün böyle küçük videolarla kendimize iyilik yapmaya devam edelim. Hoşça kalın.